İçinde teşkilat diye bizim söylediğimiz ve İçişleri Bakanlığı bünyesinde İçişleri Bakanı'na özel oluşturmuş bu yapı hakkında neler biliyoruz şu ana kadar somut olarak? Bize anlatır mısınız birazcık?
Yani aslına bakarsanız bu e, çok önceden beri bildiğimiz bir şeydi. Yani e, bizim grup başkan vekillerimiz de daha önce dile getirdi. A K P'nin içinde üç ayrı grup oldu. Yani troll ordusu olan. E, belki buna e, bir tanesi Fahrettin Altun'un yönettiği, diğeri Berat Albayrak Pelikan grubu, bir de Soylu grubu. Tabii bir de bu Melih Gökçek ve oğlunun da bir grubu olduğunu biliyoruz. Yani çokça böyle bir e, devlet eliyle beslenen e, troll orduları var. Ama Soylu'nunki bunlardan biraz daha farklı. E, bu çok daha geriye gidiyor. on yedi yirmi beş Aralık döneminde e, Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı iken rivayet o ki Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bir troll ordusu kuruluyor. Arkasından e, e, bu kurduğu ekiple beraber çalışmaya devam ediyor. Bunun içinde akrabaları, yakınları, e, kendi siyasi danışmanları var. Daha sonra İçişleri Bakanlığı döneminde e, on beş Temmuz'dan sonra e, İçişleri Bakanlığı'nda siber güvenlikte FETÖ'cüler tutuklandıktan gittikten sonra e, ciddi anlamda e, dışarıdan hizmet alımına ihtiyaç olunca e, bir beş yüz kişilik kadro oluşturuluyor. Bunlar dışarıdan taşeron eliyle alınıyor bu kadrolar. Daha sonra taşeron kadro, kadroların devlet memuru olmasına yönelik iki bin on yedi yılında bir milyon taşeron kadronun devlet memuru olmasına yönelik e, bir çalışmanın içine bu beş yüz kişi, aslında tam sayı dört yüz doksan altı dahil ediliyor. Ama orada bir ayrıntı var. Dışarıdan alınan taşeron hizmetinde ki listeleri, listeler bakanlığa gidiyor. Bakanlıkta bu listeler değişiyor. E, o zaman oluşturulan, bunların devlet memuru yapılması için oluşturulan komisyon diyor ki bu yasal değil, bu yasal olmayan karara biz imza atamayız. İçlerinde imza atacağını söyleyenler de oluyor elbette. Onlar taltif ediliyor, e, onlar terfi ettiriliyor. Diğerleri bir takım yerlere sürülüyor. Şimdi ben bu iddiayı gündeme getirdim ve bununla ilgili soru önergesi verdim. Arkasından oluşturulan komisyon bunların tamamını devlet memuru yapıyor bakanlıktan gelen listenin ve bunlar bakanlık içinde e, sivil memur olarak, polis değil, sivil memur olarak çalışmaya, siber güvenlik uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorlar. E, bu zaten bize çokça polislerden geliyordu bununla ilgili bilgi.
Benim polislerle ilişkim var. Ee, Türkiye'nin her yerindeki polisler ve her birimde çalışan polisler e, şikayetçi olan durumundan bizimle bilgi paylaşıyorlar, e, anlatıyorlar. Ama en son e, Tolga Şar, Şar, Şardan'ın yazdığı bir yazı var. E, o yazıda bir takım açıklamalar vardı. İşte bugün Barış Pehlivan yazdı. E, bir de bunun öncesi bu tutuklanan Emre Olur'un bir takım ifşaları vardı geçmişte. Yani bu siber güvenlik ekibinin neler yaptığı, hatta bu siber güvenlik ekibi e, de kendisi yer alırken e, yönlendirilerek o dönemin İYİ Parti e, sosyal medya danışmanının on iki ay tutuklu kalmasını sağladıklarını, bunu daha sonra Sedat Peker kendi videolarında da ifşa etti Emre Olur üzerinden. Yani biz bu yapıyı biliyorduk ama bu yapı giderek ayan beyan bir şeye dönüştü. Ben yaşadım çok yakın süre önce. E, bu Sarıklı Amiral'i gündeme getirdiğimde Sarıklı Amiral'le ilgili yaptığım basın açıklamasından bir cümle çekilerek bir sosyal medyada linç kampanyasıyla karşı karşıya kaldım. Bu da aynı ekibin yaptığı bir şeydi bana karşı. İki gün linç ettiler sosyal medyada. Baktığımızda yani benimle ilgili tweet atan hesaplara, o hesaplar hep aynı tweetleri atmışlar. Öncesinde de başka tweetleri yok. Birbirlerini takip ediyorlar. Belli ki troll hesap bunlar. Ee, ve aynı internet siteleri benimle ilgili yayın yapmaya başladı. Ve bu polis hakları ile ilgili mücadelemizde de ben polis intiharlarını ne zaman gündeme getirsem e, aynı hesaplardan bana yönelik saldırı, aynı internet sitelerinden benimle ilgili karalayıcı haberler. E, işte en son polis promosyonunda da yaşadık. E, bu hesaplar, yani bizimle ilgili linç kampanyası yapan, sizinle ilgili linç kampanyası yapan hesaplar, diğer taraftan mesela bakan yardımcısı Mehmet Ersoy ile tweet ediyor. Mehmet Ersoy benimle ilgili basın açıklaması yapıyor. İşte İsmail Çataklı bakan yardımcısı benimle ilgili basın açıklaması yapıyor. Bakıyorsunuz benimle ilgili algı operasyonu yapan, o linç eden hesaplar bunları retweet eden hesaplar aynı zamanda. Aslında fotoğrafı görüyorsunuz. Ve bu internet sitelerinde Soylu'nun haberleri paylaşılıyor ve onun ona muhalif olan, bu Cumhuriyet Halk Partili olabilir, AK Partili olabilir, İyi Partili olabilir. Yani bunların tek kıbleleri var Süleyman Soylu, tek liderleri var Süleyman Soylu. Cumhurbaşkanı dahi haberleri paylaşılmıyor. Tamamen Soylu'ya bağlı, kamu eliyle, kamu kaynaklarıyla, devletin parasıyla oluşturulmuş bir ekip. Ama iş bundan ibaret değil. Yani sadece bu troll ekip, işte siber güvenlik uzmanı olarak çalışan, devlet memuru yapılmış, içinde e, Süleyman Soylu'nun yakınları olduğu iddia edilen ve bizim denetim görevimiz gereği kendisine soru önergesiyle sorduğumuz ama her ne hikmetse bakanın bana yazılı olarak cevap vermesi gerekirken meclis başkanlığı üzerinden aynı gün e, bakan yardımcılarının tweet atarak cevap verdiği, sorularımıza cevap vermedi ama bize karşı hasmane tutumlarını gösterdiği e, bir durumla karşı karşıyayız.
Ee,
Ama İçişleri Bakanlığı'nın e, şunu Emin Bey kısaca bir şey yapayım, çok özür dilerim.
lütfen.
İçişleri Bakanlığı'nın durumu bu siber güvenlik işinden çok daha vahim. Nasıl vahim? Şu an emniyette üç yüz otuz bin polis yerinde duramıyor. Yani kendi işe aldıkları dahil emniyette atamalar, terfiler, P A E M sınavları, P A E M sınavlarının sorularının verilmesi iddiaları, sınavdaki mülakatların yapılma şekli, on beş Temmuz'dan sonra eski polis dedikleri polislerin emekli edilmeye çalışılması, onlarla ilgili ikinci şark çıkartılması, kendi aldıkları polisleri A K P referansıyla, Ensar Vakfı cemaat referansıyla aldıkları polisleri iktidarı bırakmadan önce terfi ettirmeye çalışmaları. Yani sistem tam anlamıyla İçişleri Bakanlığı'nda e, devlet kalkmış, parti de kalkmış, Süleyman Soylu'ya bağlı bir yapı oluşturulmuş durumda.
Peki.
Bunu görmek lazım yani. Fotoğrafın büyüğü daha vahim.